Arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selam. Bugün sizlerle beraber şu videomun şey yapacağız arkadaşlar. Yorum gelmiş bu videom arkadaşlar. O yorumu okuyacağız. Birinci soru, adı ne? Arkadaşlar adımı şu an söylemeyeceğim. Belli bir aboneye ulaştıktan sonra, mesela 50 aboneye ulaşırsak adımı söyleyeceğim. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar bunu da belli bir aboneye gelince söyleyeceğim. 50 abone gelince söyleyeyim. Burcu ne? Arkadaşlar benim burcum Koç. Nerelisin? Arkadaşlar bunu söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum. Kararsızım. Ama hadi söyleyeyim. Arkadaşlar ben Kıbrıslıyım. Kuzey Kıbrıs. En sevdiğin videon hangisi? Ne ya doğrusu? Arkadaşlar sanırım en sevdiğim videom yok. Tüm videolarımı seviyorum. Ondan sonra evcil hayvanın var mı? Arkadaşlar evcil hayvanım yok. En sevdiğin renk. En sevdiğim renk. Arkadaşlar ben tüm renkleri severim. Güzel ama dar mı? Rahat ama bol mu? Rahat ama bol. Evet. Şimdi bir tane daha yorum gelmişti ama o short videoma gelmişti. Bir dakika. Bu niye açılmıyor?
Gençler.
Arkadaşlar herkese bu. Kaç kilosun? Arkadaşlar kaç kilo olduğumu bilmiyorum. Ama en son baktığımda 40 gibi bir şeydi. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Herkese başka bir videoda görüşürüz.